Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir örgü modeli çalışacağız. 240 metre uzunluğunda olan bir bebe yünü ve 4 milim şişle göstereceğim modeli. Sadece ön yüzden örülüyor, ters örgü yok. Tek sıradan oluşuyor. Önü de arkası da aynı modeli örüyoruz ama çok güzel bir model oluyor. Ben şöyle örnek göstermek için küçük bir parça ilmek attım. 3 sırada lastik ördüm. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Artı 2 kenar ilmeği ekliyoruz sonuna. Ben bunu 14 tane ilmek attım. Hazırladım. Şimdi vakit kaybetmeden hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Tek sıradan oluşuyor dediğim gibi. Çok basit bir model arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğini bir tane düz örüyorum. Ters örgü hiç yok bunda. Hep düz. İlk ilmeği bir tane düz örüyoruz. Sonraki iki tane ilmeğin ilkini değil ikincisini ilmeğin ortasından batıyorum. Önce ikinci ilmeği örüyorum. İpliğimi biraz uzatıyorum. Sonra ilk ilmeği düz örgü olarak örüyorum ve ilmeğimi sol şişimden çıkartıyorum. Araya bir tane düz ilmek örüyoruz. Yine ilk ilmeği değil, önce ikinci ilmeği örüyoruz. Ondan sonra ilk ilmeği düz örgü olarak örüyoruz ve sol şişimdeki ilmeği bıraktım. Araya bir tane düz örüyoruz. İki ilmeğin önce ikincisini örüyoruz. İlmeğimi biraz uzatıyorum, çıkarttığım ilmeği. Sonra ilk ilmeği düz örgü olarak örüp soldaki ilmeğimi şişten bırakıyorum. Araya bir tane düz, ilk ilmeği değil, önce ikinci ilmeği normal ilmeğin içine batıyorum. Onu örüyorum. Biraz uzatıyorum. Ondan sonra ilk ilmeği örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ben örmeden alıyorum. Bu şekilde model ön yüzde de arka yüzde de aynı modeli örüyoruz. Şimdi kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Burada yapmamız gereken, bu başta başlarken bir tane kenar ilmeğinden sonra düz örmüştük. Aynı işlemi burada da yapacağız. Sonda bitirirken düz ilmek yoktu farkındaysanız. Şimdi onu burada yapacağız. Şu uzun görünen ilmeği Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz öreceğiz. Sıradaki iki ilmek. Önce ikinci ilmeği örüyoruz ya. Bakın burada ters örgü gibi görünüyor o. O ilmek ikinci ilmeğimiz oluyor örmemiz gereken. Önce onu örüyorum düz örgü olarak. Ondan sonra birincisini şişimden çıkarttım. Aradaki düz ilmeğim şu uzun gibi görünen ilmek. Aradaki düzüm tek olarak onu örüyorum. Sonraki iki ilmeğim, bakın uzattığımız ilmek ve onun yanındaki ters örgü gibi görünüyor. Önce onu örüyorum. İkinci ilmek. İlmeğimi uzattım. Sonra ilk ilmeği örüyorum. Arada bir tane düz, şu uzun görünen ilmek. Onu düz örgü olarak araya örüyorum. Ondan sonraki şu iki ilmeği, önce ikinci ilmeği örüyorum. Sonra ilk ilmeği. Bir tane araya düz. Sonda bakın ters gibi görünüyor yine. İlk önce ikinci ilmeği ördüm. Sonra ilk ilmeği. Ve gördüğünüz gibi gene kenarda düz ilmek öreceğim ilmek kalmadı. Ve kenar ilmeğini hemen alıyorum. Ön yüze dönüyorum. Şu anda tabii örnek belli olmuyor. Bir kere daha yapalım. Kenar ilmeğini örüyorum. İlk ilmeğimi bakın şu uzattığımız ilmek. İlk düz ilmeğim tek olarak onu örüyorum. Sonraki ilmekler arka sırada uzattığımız ilmek ve bu da önündeki ters ilmek. İkinci ilmek. İkinci ilmeği öreceğim. Ters olan. Önce onu örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüp şişten çıkartıyorum. Buna düzümü örüyorum. Tek olarak şu iki ilmeğin önce ikincisine hep düz örgüyle örülüyor. Sonra ilk ilmeğimi örüyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Ve model biraz büyüdükten sonra görüntüsü enfes oluyor. Bunu tek örüyoruz. Ters gibi görünen ikinci ilmeği ilk önce onu örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. Uzun uzatarak ördüğümüz ilmek tek olarak öreceğimiz düz. Ters gibi görünen ikinci ilmeği ilk önce onu örüyorum ve birinci ilmeği örüyorum. Ve kenar ilmeğimi çeviriyorum. Şöyle kabarık kabarık bir örnek oluyor. Örgünün örülüşü tamamen bu. Ön yüzde de arka yüzde de bu şekilde. Ben daha önce çalıştım. Şöyle göstereyim. Bakın.
Şöyle ayırayım arasını. Bu şekilde çok güzel bir örnek oluyor. Ön yüz, burası arka yüzü, burası da ön yüzü. Aynı çift taraflı kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Umarım hoşunuza gider. Benimle birlikte siz de örersiniz. Lastik, dilediğiniz lastiği kullanabilirsiniz altına. Bununla çok güzel bebek yelekleri olur. Erkek kazağı olur. Yani her türlü örgünüzde bunu kullanabilirsiniz. Çift taraflı olduğu için önü arkası hep aynı, sadece düz örgüyle örülüyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.